Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben. Nasıl gidiyor?
Valla çok heyecanlıyım.
Evet.
Heyecanlı gidiyor şu an. Bakalım.
Bugün seni konsol tarafından bilgisayar tarafına transfer edeceğiz.
Evet.
Çok inanılmaz güzel bir sistem hazırladık. Bembeyaz bir sistem, tam istediğin gibi.
Ay.
Ama öncesinde sana birkaç sorumuz var. Hem biz hem de hayranları merak ediyordur belki.
Tamam. Tabii ki.
Onları cevapladıktan sonra sistemi beraber göreceğiz.
Tamam.
O zaman aşağısı diyelim.
Hadi çok heyecanlıyım, gidelim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bilgisayar tanıtacağım falan. YouTuber oldum.
<laughs> Evet Miray, yukarıdan sonra stüdyomuza da hoş geldin.
Hoş buldum.
Burada sana birkaç tane sorumuz olacak çünkü hayranlarının da birkaç tane merak ettiği soru vardır mutlaka açıkçası.
Tamam.
Bunlardan en birincisi benim de merak ettiğim bir konu açıkçası. Sen en baştan beri oyuncu olmayı mı düşünüyordun yoksa başka bir şey düşünürken oyunculuğa mı yolun düştü?
Ben hep oyuncuydum. Çok uzun bir hikaye ama kesit olarak anlatacağım. Ee, ben küçükken bilgisayar, te, bilgisayar mı falan, te, televizyona bakıp içeri girmeyi düşünüyordum. Sonrasında annem öyle bir şey olamayacağını söylemişti ama girdim. <laughs>
İkna edici olmuş annenin cevabı en azından.
Ya çok küçüktüm. üç yaşında falandım. Yani hayallerin peşinden koştum o yaşta. Ulaştım diyelim.
Ne güzel. Umarım herkes hayallerinin peşinden koşar ve onlara ulaşır diyelim.
Umarım.
O zaman ben şunu sorayım sana. Hayranlarının bugüne kadar seni en çok şaşırttığı anlardan bir tanesini bizimle paylaşabilir misin?
Hayranlarımın.
Evet.
Yani çok tatlı hayranlarım var. Ee, bazıları da konuşuyorum. Çok seviyorum onlarla dertleşmeyi, onlarla konuşmayı. Arkadaşım gibi geliyorlar bana. Aa, ya çok değişik D M'ler aldım şimdiye kadar. O yüzden değişik. Ne, neye göre değişik şimdi? O da çok önemli.
Bilmiyorum, oranın kategorilendirmesi sana ait.
Yani evlilik teklifi aldım. Ne bileyim, dert, dertleşen oldu benimle.
Şaşırtıcı.
I B A N'ını atan oldu. Not defterini atan oldu.
Alışveriş listesi olarak kullanan var mı?
Onun, onu da var. Böyle dertleşen de var. Bazen cevap da veriyorum. Kardeşim yardım ede- edebileceğim bir yer var mı falan filan. Böyle değişik değişik şeyler geliyor genellikle.
Enteresan mesajlar aldın.
Çok enteresan şeyler var. Aklıma gelmiyor şu an. Bir anda sorunca hangisi daha enteresan olur diye düşünüyorum.
O zaman biraz oyunculuğun dışına çıkalım. Farklı bir oyunculuğa yönelelim. Hani oyun tarafında, bilgisayar oyunları tarafında hobilerle alakan ne durumda? Onları seviyor musun?
Çok seviyorum.
Çok fazla oyun oynuyor musun? Onu soracaktım.
Evet. Ya şöyle, çocukluğumdan beri çok severdim ama hani ya işim dolayısıyla çok da zamanım olmuyordu. Sonra günlerden bir gün erkek arkadaşımın yanına taşındığım anda erkek arkadaşım, tabii ki de PlayStation'la başlayan bir hikaye serüvenim var burada. E, PlayStation dördü vardı. E, sonra ben bir ele aldım. Bu arada ben hiç kullanmayı bilmiyordum öncesinde. Sonra bir aldım, bir sevdim. Dedim ki bunu PlayStation beşini alalım. En şeyini oradan. Ondan daha çok oynuyorum.
Ben oynayamadım şu an.
<laughs> Ben G T A beş hayranıyım ama. Yani PlayStation geldi, kurduk, G T A beşi indirdik ve ben yokum. Hani böyle işim var, hastayım falan deyip gerçekten oyuna bağımlıyım <laughs> yani.
Gerçek bir oyuncu olmuşsun.
Arkadaşlarım özür dilerim, buradan da size şey oldu ama.
Konsolla başladın yani ama şu an biraz daha bilgisayara doğru kaydın sanıyorum.
Onun da bir hikayesi var. Onun da bir hikayesi var. Şimdi PlayStation beşte ben G T A beş, Sims ve yeni çıkan inZOI'yi daha denemedim. O yüzden bağımlısıyım diyemem. Sims'i oynamaya başladığım an G T A beş çok iyi oynanıyordu PlayStation'da. Ama bu arada ben en ilk oyunum yedi yaşındayken bir bilgisayar masaüstü kurmuştu babam. Orada G T A Vice City ile başladım. Yani o yüzden onun bağımlısıyım. Yani eski gamerlardanım.
G T A serisi direkt senin aslında D N A'nda var.
Tabii benim için San Andreas olur, Vice olur, beş olur. Şimdi altısı gelecek bir yıl sonra, onu da bekleriz, sıkıntı yok. Ama konsolla oynamaya başladığım anda Sims'i biraz şey gelmeye başladı. Evet çok güzel, PlayStation'ı gömmek istemiyorum ama bir dedim ki masa üstünde daha güzel oynanıyormuş bu. Yani ne bileyim daha özgür, istediğim şeyi yapabiliyorum çünkü Sims'te yapamadım.
Biraz daha özgür, biraz daha akıcı.
Evet oynayabiliyorum ama işte ev kurma, bütün kız yani girls'ların en sevdiği şey Sims'te oyun kurmaktır. Fakat ben kuramadığımı fark ettim. Ve inZOI diye bir oyun çıktı. O da sadece bilgisayardan oynanabiliyormuş. PlayStation'a gelmedi ve ben inanılmaz gamer bağımlısı olduğum için oyun bir sürü böyle bazı oyunların bağımlısı olduğum için onu oynayamayacağımı fark ettim ve dedim ki Ahmet bizim masaüstü kurmamız lazım deyip böyle buraya kadar geldi
Bizim masaüstü kurmamız lazım.
Çok iyi.
mevzu.
Benim aslında bir sonraki sorum favori oyunun hangisi olacaktı ama aslında cevabı aldığım gibi ben biraz. Ya burada G T A serisi ve özellikle Sims tarzı simülasyonları sevdiğini anlıyorum.
Ya hikaye bitirince online'dan devam ettim. Online'da kuracağım her şeyi kurdum. Para bastım biraz para. Şimdi doğruya doğru Ahmet bu konuda biraz şeydir ama işte para aldım, ofis kurdum, bilmem ne bilmem her şeyi yaptım ya. Uçan arabam bile var. Severiz.
En son peki bu oyunlardan bir tanesini mi oynadın yoksa farklı bir oyun oynadığın var mı? En son oynadığın oyun.
It Takes Two'yu oynadık. O da çok güzel bir oyundu.
Şu an bize devam ediyoruz ona.
Ee, geçen FIFA denedim. Ki çok başarılıymışım. İnanılmaz. Ondan sonra onda biraz ilerleyeceğim. Bakalım. Gelen bütün arkadaşlarımızla FIFA oynamayı düşünüyorum. Ama bir tane oyun oynadım ama ismini unuttum. O da bilgisayarda çok iyi oynanıyormuş bu arada dipnot. Onu da merak ediyorum.
Kampüs oyunu mu sanırım?
Kampüs oyunu. Onun bilgisayarı daha güzel oynanıyormuş biliyor musun?
Ama ismini bilmiyorum.
Ben zorla PlayStation'da yapmaya çalışırken kuruluyor ya orada. Kampüs kuruyorsun böyle bir sürü kampüs kuruyorsun. Bilgisayarda daha güzel kuruyormuşsun.
Ben bir gün yattım kalktım rektör olmuş yani öyle.
Ya ben bir oyuna bağımlı oldum mu günlerimi geçiririm.
Burada biraz diss atmış gibi olacağım ama diğer birçok oyun gibi bazı oyunlar bilgisayarda daha iyi oynanıyor.
Evet öyleymiş. O yüzden buradayız.
O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Ben bilgisayarı hazırladık. Onu getireyim ufaktan.
Tamam.
Biraz da bilgisayarın özellikleri neymiş ona bakalım.
Olur. Açıyorum.
Sistem geldi.
Evet. Açayım mı?
Sen de.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Evet. Açsana, atsana. Tutsana. Yes. Hoş geldin.
Şimdi gücünü de verelim.
Açıyorum yine. <laughs>
Işıkları da geldi. Tamam, elektriksel anlamda herhangi bir sorun yok.
Ay güzel. Oyuncak falan da koyuluyor buraya. Ben oyuncak da koyacağım.
Hmm, şu aşağılara güzel oluyor. Ben de kendi kasamda figür kullanıyorum aşağıda.
Ben arkadaşlarıma söyledim. Öyle bir şey var mı ya dediler.
<laughs> Ya özellikle boş moddayken güç gerektirmediği, yük gerektirmediği durumda çok sessiz çalışabiliyor.
Var dedim.
O konuda başarılı.
Çok güzel. Ah nerede o eski bilgisayarlar?
Eski bilgisayarlar açıldığını üç blok öteden belli <laughs> ediyordu.
Uuu. <laughs>
Öyle bir yapıya sahiptiler. Peki bunun içinde neler var? Şimdi biraz da onlardan bahsedeyim ben sana istiyorsan.
Evet.
Ne kullanacağını bil. Birinci olarak bir bilgisayardaki en önemli bileşen ekran kartı tabii ki. Burada da Gigabyte'den R T X beş bin yetmiş ekran kartımız bulunuyor. Beyaz rengiyle oldukça güzel duruyor. Sistemi de sen özellikle beyaz istedin zaten.
Evet.
Biz de mümkün olan her parçaya beyaz kullanmaya çalıştık burada. Tabii ki sadece rengiyle değil performansıyla da çok ön plana çıkan bir ekran kartı. Çünkü güncel olarak Nvidia'nın R T X elli serisine mensup bir ekran kartı en güncel Nvidia teknolojilerini destekliyor. Burada birinci olarak D L S S dörtten bahsedeceğim. Bu yapay zekanın gücünü kullanarak bizim performansımızı arttıran bir teknoloji. Özellikle hikayeli oyunlarda çok daha yüksek F P S değerleri alabiliyoruz. Yapay zekanın gücünü burada kullanıyor. Bir de burada Multi-Frame Generation teknolojisi işin içine girince, yani bir kareden üç kare yaratabilince bu görüntü ekstra yükselirken aradaki boşluklar yapay zeka ile dolduruluyor. Böylece görüntüde kayıp yaşamadan bizim performansımız yükseliyor. Bu gayet önemli bir detay. İkinci olarak R T X zaten kartın isminde de bulunuyor. Bu özellikle yine hikayeli oyunlarda bizim ışığın bu gerçek zamanlı olarak kırılmasını sağlayan teknoloji R T X aslında. Burada nasıl ışık şuradan yansıyor veya camdan yansıyor, kırılıyor. Aynı oyun içerisinde de bunu hesaplıyor R T çekirdekleri ve tıpkı gerçek hayattaki gibi ışığın kırılmasını sağlıyor. Böylece daha güzel bir atmosfer elde ediyoruz. Bir de eğer ki hani rekabetçi tarafı düşünürsen C S iki, Valorant tarzı oyunlarda orada da Reflex iki var. Reflex iki ile birlikte de sistemdeki girdi gecikmesi minimuma iniyor. Böylece ben tıkladım ama vuramadım bahaneleri de ortadan kalkıyor. Onu da şimdiden söylemem gerekiyor.
Bunda da şey yok bu arada. Kol bozuk falan.
Aynen, bunda kol bozuk kalmadı artık.
Yok klavye çalışmadı, mouse gidemedi falan. Evet, dipnot olarak şey belirtmek istedim.
Onun dışında Gigabyte burada iyi bir soğutma çalışması yapmış durumda. Hem soğuk hem de sessiz çalışıyor ki zaten sen de başlangıçta bunu fark ettin.
Evet.
Bu konuda başarılı bir model.
Şey gibi böyle sadece şeyi geliyor, havası geliyor.
İnce bir yaz akşamı esintisi gibi değil mi?
Esinti. <laughs>
Ekran kartından sonra tabii ki işlemci çok önemli, bizim oyun performansımızı etkiliyor. Burada da A M D'den Ryzen yedi dokuz bin sekiz yüz X üç D işlemci kullanıyoruz. Şu anda oyuncular arasında en popüler işlemci bu diyebilirim yani. En sevilen oyun işlemcisi. Çünkü üç D V-Cache mimarisiyle birlikte oyunlarda çok yüksek performans alabiliyoruz. Özellikle F P S oyunlarında, yani rekabetçi oyunlarda oyuncular bu işlemciyi çok seviyor. İnanılmaz yüksek F P S değerleri veriyor. sekiz çekirdek on altı iş parçacığı yapısıyla hem oyun hem de düşünürsen ileride yayın açma konusunda da sana gayet yardımcı olabilecek bir işlemci diyebilirim.
Helal olsun.
Tüm bu ürünleri de Gigabyte'ın bu bembeyaz çok güzel anakart üzerine topluyoruz. Beyaz anakart bulmak zor. Tamamen beyaz anakart bulmak daha da zor. Çoğu beyaz anakartta şu RAM slotları siyah olabiliyor ancak bu anakartta onlar bile beyaz yapılmış. Gigabyte burada beyaz severleri düşünmüş.
Öyle bir beyaz istedim ki.
Aynen öyle bir beyaz istedin ki o anakart bu anakart yani gerçekten.
<laughs>
Onun dışında kablosuz olarak Wi-Fi'ye bağlanabiliyorsun, Bluetooth'u bağlayabiliyorsun.
Güzel duruyor.
O konuda da bağlantı anlamında da hem kablolu hem kablosuz gayet başarılı bir anakart.
Çok iyi. Çok güzelmiş. Ellerinize sağlık valla.
Ne demek. Şimdi anakartın üstünü dolduralım biraz diye RAM'li S S D'den bahsedeceğim.
Hı hı.
RAM'leri burada zaten görüyoruz. Lexar'ın yine beyaz ve R G B'li çok güzel RAM'leri var. D D R beş teknolojisini destekliyor. otuz gigabaytlık oldukça yüksek bir kapasiteye sahibiz. altı bin dört yüzlükte bir megahertzimiz bulunuyor. Yani D D R beş teknolojisini yüksek bir şekilde burada kullanabiliyoruz. Yine M iki tarafında, depolama tarafında da oldukça yüksek okuma yazma hızına sahip. Ayrıca yüksek kapasiteli bir M iki S S D kullandık. O da yine Lexar'dan. Onu soğutucu bloğun altında olduğu için göremiyorsun ama şu an buraya muhtemelen Cihan görselini koymuştur. Siz görüyorsunuz şu an videoyu izlerken. Her ne kadar sen göremiyor olsan da burada izleyicilere bir kıyak geçelim. Sonra hemen şurada bir radyatörümüz bulunuyor. Kabloların gittiği bir yapı var. O da sıvı soğutmamız. Bitfenix'ten bir soğutma kullandık burada. üç yüz altmış milimetrelik bir radyatöre sahip. Az önce bahsettiğim işlemcinin yüksek performansla çalışabilmesi için serin bir şekilde kalabilmesi gerekiyor. Orada da bunu Bitfenix soğutucumuz başarıyor. Son olarak iki parçamız kaldı. Bunlar da yine Gigabyte'dan, bir tanesi güç kaynağı. Bu sisteme güç verecek olan güç kaynağı Gigabyte'dan. Hem uzun ömürlü hem de kaliteli bir güç kaynağı diyebilirim. Ayrıca seksen Plus sertifikası ile birlikte güvenlikli bir güç kaynağı da. Kasada bu sistemin açıkçası tamamlayıcısı bence. Çünkü çok güzel duruyor. iki yüz yetmiş derecelik panoramik bir görünümü var.
Evet, çok güzel duruyor.
Yan tarafta ters bıçaklı fanları var. Beyaz görünümüyle çok şık bu kasaya giden, bu kasayı tamamlayan bir parça olmuş.
Ya hem donanımlı hem şık duruyor yani. Hiç böyle görsel olarak da çok güzel.
Süslemeye de açık yani senin figürlerini burada bekliyoruz mutlaka.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Belki aklında bir şeyler vardır.
Ama kendisi bile yani o kadar güzel ki hani zaten çok bir şey yapmaya gerek yok yani. Bu rengarenk daha böyle bu kadar donanımlı olarak gözükmüyor bu arada. Hani daha böyle şey gözüküyor ama inanılmaz şeyler varmış.
Evet, yani yüksek performans alacaksın. Umarım seni konsol oyunculuğundan tamamen bilgisayar oyunculuğuna terfi ettiririz.
Yani bakalım.
Burada biraz P C M R'ları oynuyorum ama ben de bir P C M R olarak Birazcık bilgisayar tarafındayım.
Aa, ben de öyle gözüküyor ya. Yani.
Klavye mouse'un rahatlığı çok başka. Her ne kadar gamepad'le geriye yaslanıp oynamak güzel olsa da klavye mouse
Ya bir de bazen gerçekten önünde görmek istiyorsun ya onu. Çok uzak oluyor PlayStation. Çok böyle şey oluyor. Uzaktan bir iletişim. Bu daha böyle samimi. O yüzden <laughs> içten bir.
bu şekilde. Yani umarım sevmişsindir. Umarım güzel günlerde kullanırsın.
Teşekkür ederim.
Güzel oyunlarda oynadıkça da bizi hatırlarsın.
Çok sağ olun. Ellerinize sağlık. Şimdi sen kabul edersen birkaç bir ekipmanın daha var. Şey yapalım mı? Tamam.
Tamam, onları da hatta hemen yapalım.
Tamam dedi. Açabilirim.
Burada bir adet Gigabyte'dan tabii ki oyuncu monitörü. Az önce yaklaşmak demiştin. Burada oyunu iyi bir şekilde görebilmen için yüksek yenileme hızına sahip, iyi bir panele sahip Gigabyte'dan oyuncu monitörü de tabii ki bu sistemle birlikte senin evine geliyor.
Evet.
Peki neyle oynayacaksın? Burada Glorious'tan çok güzel bembeyaz oyuncu ekipmanlarından oluşan bir set hazırladık. Yine bu setle birlikte de oyunlarda rekabetçi bir şekilde oynayabileceksin. İstersen rahatlamak için de oynayabilirsin ama işin rekabetçi tarafında da bu ekipmanlar sana en yüksek performansı verecektir.
Bekleyin beni. Peki.
Peki.
Bekliyorum.
Bekliyorlar.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Geldiğin için çok teşekkürler. Harika bir video oldu.
Ya.
Benim için çok keyifliydi.
Benim için de öyleydi. Senin için nasıldı? Hadi gidelim.
Bundan sonrası için çok keyifli bir yolculuğa çıkıyor.
Hadi tanıştır kendini abiler ablalara, gidelim hadi. Hadi. Biz çok memnun olduk.
Zaten sisteme isim vermek istersen bize söyle. O isimle direkt açabiliriz sistemin ismini de.
Düşüneceğim. Güzel bir isim bulalım sana bakalım.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.